Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, bugün 1 Ekim 2023 günlerden pazar. Dikili Ağrılılar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin çok güzel bir etkinliğindeyiz. Dikili Atatürk İlkokulu bahçesinde harika bir helise etkinliği ile beraberiz şu anda. Gelen konuklara burada keşkek dağıtılıyor, yemekler yeniyor. Harika bir gösteri var. Şimdi başkanımız yanımızda, Ağrılar Derneği Başkanımız. Başkanımıza söyleyelim. Böyle bir etkinliği yapmaktaki amacımız nedir? Bunlar daha devam edecek mi?
Bunlar daha da devam edecek. Böyle bir amacımız Dikili'deki ağrıları birleştirmek. Sadece ağrılara has değil bu. Evet, çatı ağrıların ama Dikili'yi kapsıyor. Biz ne kadar ağrılıysak o kadar da İzmirliyiz. Ne kadar İzmirliysek de o kadar Dikiliyiz. Çünkü bizim her şeyimiz artık Dikili. Dikili için elimizden ne gelirse, evet bizler siyasi partiler değiliz ama bizler birer derneğiz. Dernek olarak yani elimizden ne gelirse biz de halkımız için çalışmaya varız yani.
Evet.
Bundan sonraki etkinliklerimizde daha büyük şölenlerle devam edecek inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Hani çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Gerçekten güzel bir etkinlik. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi şu anda başkanımız gerçekten çok güzel ifadeler verdi, müjdeler verdi. Bundan sonra etkinliklerinin devam edeceğini söyledi. Tabii ki ülkemiz için, vatandaşlarımız için yararlı çalışmalar, kendilerine başarılar diliyoruz.
Böyle boş tabak verirsin.
Abi, Ender bu tarafa doğru verin baba.
İkinci geleneksel
Evet, kıymetli misafirlerimiz, ne güzel bir gün oluyor, ne güzel bir pazar günü. Dikili Ağrılılar Derneğimiz, Başkanımız Sayın Turan Aslan ve kıymetli yönetimiyle birlikte güzel bir emek vermişler. Uzun yıllara dayanan tecrübesiyle federasyonumuzun da genel sekreteri olan Sayın Seçkin Aktürk yanımda. Kendilerinin bu anlamlı günle ilgili görüş ve düşüncelerini almak istiyorum.
Yararına bir dernek olma statüsü kazanacağız inşallah. Onun çalışmaları devam ediyor.
Bundan sonra da dilerim daha çok dernek katılımıyla federasyonumuz daha da büyüyecektir. Herkese katılımı için teşekkür ederim. Sağ olun.
Bununla ilgili Ege Bölgesi Ağrı Dernekleri Federasyonu'nun çalışmaları, gerekse Dikili Ağrılar Derneğimizle ilgili önerileri olan hemşehrilerimiz çok rahatlıkla el kaldırıp söz isteyebilir. Biz kendilerine mikrofonu uzatmak suretiyle sorularını alacağız ve yönelteceğiz ilgili muhatabına. Değerli hemşehrilerim, federasyona, federasyon başkanına, yöneticilerden herhangi birine veya Dikili Ağrılar Derneği Başkanımız Sayın Turan Aslan'a soru sormak isteyen misafirimiz var mı aramızda?
Daha önceki etkinliğinde belki biz bir yarım saat gecikmeyle gelmiştik. Bazı hemşehrilerimizin önerileri ve soruları vardı. Bugün de gönül ister ki 3. geleneksel Helise etkinliği için önerilerinizi alalım, sorularınızı alalım. Turan Başkanımız da burada. Gerçekten burada çok güzel bir etkinlik, çok büyük bir etkinlik. Geleceği beraber inşa etmek için varsa önerilerinizi alalım kıymetli hemşehrilerim.
Saygıdeğer hemşehrilerim, hepinize hayırlı pazarlar diliyorum. Ben Dikili'ye bu hayatımda üçüncü gelişim. Burada bu kadar güzel hemşehrilerimizin olduğunu görünce açıkçası çok duygulandım. Başta Turan Başkanım, Federasyon Başkanım Sayın Tekin Yalçın Bey olmak üzere Allah birliğimizi ve beraberliğimizi bozmasın. Uzayan kol bizden olsun arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.
Başkanı Sayın Metin Taşdemir'e vermek istiyorum.
Çok kıymetli hemşehrilerim, <clears throat> hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu güzel birlikteliğin baş mimarisi, Ege'de ilklerin ilki olan Sayın en başta Federasyon Başkanımız Tekin Yalçın Beyefendi'ye ve buradaki bu birlikteliği organize eden Sayın Turan Arslan Dernek Başkanımız ve yönetimine ve iş adamı Sayın Latif Aydemir Beyefendi'ye, burada bulunan tüm Ağrılı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim kılsın. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben bir selamlama yapması için mikrofonu uzatmak istiyorum.
Merhaba değerli hemşehrilerimiz. Bugün buraya bu etkinliğe geldiğiniz hepinizin ayaklarına sağlık. Biz genel başkanımızın talimatları doğrultusunda, dernek başkanlarımızın talimatları doğrultusunda telefonlarımız 7/24 açıktır. Hemşehrilerimizin bir derdi, bir sıkıntısı olduğunda her an yanında olmak için elimizden gelen bütün çabaları sarf edeceğiz. Derneğimizin bütün alanlarda, bütün her konuda hemşehrilerimizin yanında olduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum. Hepinizi kalben sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Çocuklarımız, kıymetli evlatlarımız. Evet, şöyle bir el ele tutuşalım, böyle bir kaldıralım bir mutluluğumuzu, sevincimizi, coşkumuzu, hep birlikte yaşadığımızı bütün İzmir'e, Dikili'ye, Ege bölgesine göstermiş olalım. Evet.